Şey yaptım ben onu. Götürdüm böyle kaynak yaptırıp uzattırdım falan. Daha kolay olsun falan diye.
Sikeceğim, kaldır şunları.
Şu anda film izlemek üzere <laughs> 3 tane kasayı birleştirmiş durumdayız. Ama hala izleyemiyoruz.
2 monitör, 3 ses sistemi, 3 salak.
<laughs>
Elimizde gerekenler.
Şu usta da kendisi elektronikçi.
Hacı şuraya yatıralım şunu. Pili al.
Diyoruz ki umarım film güzeldir de çektiğimiz <laughs> çileye değer.
Hacı ışığı ver. Getir şuraya. <laughs> Şuraya doğru.
Geldi abi.
Şuraya doğru hacı şuraya. Gel şöyle aç. Ha. Power'ı görelim. Hacı ver bakayım biraz da ben çekeyim. Power. Neredesin amına koyayım? Power nerede lan? Reset. Ha.
Orada.
Power. Found it.
Bulmuşken resetini taksana lan.
Dostum fuck. Al çek. Kameraman.
Furkan bilgisayar tabii power tuşundan çalışmadığı için <laughs> kendine göre bir yöntem bulmuş.
Çok enteresan. Hacı orada.
Düz kontakla çalışıyor değil mi abi?
Evet abi orada.
<laughs>
O şeylerin adı ne sen o küçük küçük demirleri?
Küçük küçük demirlerin adı.
Soket mi ne? Ne denir ona?
Furkan öyle biliyor abi. Yıllardır küçük demir diye biliyor.
Şurada. Küçük demirlere sokarak çalışıyor.
30 tane falan slot var ve onları deneyerek buldum böyle. Deneye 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 deneye.
<laughs>
Hacı onu ben buldum ya.
Dostum elektronikçi olmaya gerek yok demek ha?
Onu ben buldum lan.
Bilgisayarı çalıştırmak için.
Onu Salih buldu lan.
<laughs>
<laughs> Demek ki gerek varmış.
Gene gerek varmış demek ki.
Hacı ne oluyor? Ve çalışıyor.
Ve işte bilgisayarımız <laughs>
Ve başarı usta. Usta gözlü hacı. Ustayı çek.
Dostum orada zaten gelin gelmiyor mu?
işte usta burada.
Ustayı çekiyoruz.
<laughs> Usta burada. Teşekkürler usta.
Usta hallediyor.
<laughs> Evet, bilgisayarımız çalıştı.
Oh.
Galatasaray ne arıyor orada ya?
Ne oluyor lan?
Sesimiz niye gelmiyor?
Dostum benim hoparlörle elini dokunduğum anda ses çıkmaya başlıyor ya.
Senden mi çıkıyor şu an?
Dostum demek ki oldu ya.
Kaç saat lan sonra?
Ne takılı değil şu anda?
Bir bok takım değil şu anda. Ha, şimdi mouse'u tak. Ananı sikeyim.
Dostum mouse çalışmıyor.
Dostum kamera açık. <laughs> Ananı sikeyim bilecek. <laughs>
Dostum mouse niye çalışmıyor? Takmamış.
Dostum ben bir daha bu üç bilgisayarı ayıramam artık. <laughs> Hiç ayıramam bu bilgisayarları.
Şu karmaşıkla bir bakın yani.
Klavye çalışması lazım. Mouse çalışmaz.
Şuradaki
Mouse takmamıştım.
Allah'ım ya, şu karmaşıklığı çekeyim ya.
Klavye çalışıyor mu? Dur bekle.
Mouse'u da reset mi atmak lazım?
Dur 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 hayır. USB oğlum bu.
Ha.
Usta olay tamam mı?
Usta olay tamam ya.
<laughs> Usta tornavidasını aldı.
Mouse'um değil. Dostum play'e nasıl basacağız?
Dur o seçilir ya.
Ha, o biraz imaj gibi geliyor bana. Ha.
Yok ki.
Nasıl ya? Ha, çıkardın mı onu?
Şu muydu acaba?
Sorun hala çözülememiş durumda.
Evet. Şöyle yandan sokuyoruz gibi.
Evet, dur, dur, ben çekeyim onu bir dakika. <laughs> DVD'miz yandan konuluyor. <laughs>
Usta başarıyla yerleştirdi. Hadi kendi gelir falan. Daha iyi olur ya.
Kasmayalım.
Ha ha, DLC de varmış, çok iyi.